Yaşadığımız bu modern dönemde insanların helal haram demeden her şeyi kazanma derdine düştüğü bir ortam. Şimdi bir taraftan bakıyorum mesela bir öğrencim bana sordu, dedi ki ne güzel örnekler var ya. Hocam diyor, ben telefonumu fakültenin prizinde şarj edersem bu caiz olur mu? Komik mi geldi size? Öbür tarafta da evi başına yıkılmış malzemesini satmak zorunda leş kargaları gibi, akbabalar gibi bekleyen tüccarlar var. Kombisini söksün de bedavaya alalım, peteğini söksün de kapısını söksün bedavaya alalım diyen üçkağıtçılar. Bunlar da ticaret mi yapıyor? Haram. Haram sadece faizden ibaret değil ki ya. Haram sadece rüşvetten ibaret değil, Allah'ınızı seveyim. Kazanma biçimi dediğim bu. Bir Müslümanın fiyattan haberdar olmadan malını pazara sunarken önüne çıkıp birini alması haramdır. Kayısı pazarı, fıstık pazarı, incir pazarı neyse artık işte yani. Gidemezsiniz. Kişinin mecbur kaldığı mağduriyetten dolayı ucuza kelepir fiyatına satmak zorunda kaldığını bile bile birinden mal alamazsınız. Ama millet alıyor zaten, satıyor. Beraber cehenneme gitmeyeceksiniz ki. Herkesin kendi yeri ayrı. Kendinize bir rota belirleyin. Herkes yapıyormuş. Bana ne ya? Hak etmediği bir görevi bir dayı bularak, Ankara'da bir dayı bularak atattırıyor kendisini. Hak eden bir insanın sırtına basarak o orada birkaç sene daha belki ömür boyu bekliyor. Sen para kazanıyorsun. Kendince helal kazanıyorsun. Öyle mi? Haram. Haram tabii ki. Hırsızlık yaparak, soru çalarak, kopya çekerek bir kariyer, bir ünvan elde etmişsiniz. Arkasından para kazan. Helal mı? E, haram. Ve bunların tümü bizim ibadet hayatımızı allak bullak ediyor Müslümanlar.